Beni artık kimse durduramaz. Bu şehrin hakimi benim. <laughs>
Sen öyle san.
Oha, örümcek adamın benim balkonumda ne işi var ya? Allah Allah.
Hadi bakalım örümcek tekmesi.
Aa, sen şimdi görürsün.
Aa, bırak beni.
İstediğim buysa bırakayım.
Aa, ah, çok güçlü. Ben bununla baş edemem.
Tabii ki de baş edemezsin. Benimle kimse baş edemez. <laughs>
Emin misin aslan parçası?
Allah Allah, o da kim? İşte şimdi bittik galiba.
Aynen öyle.
Hulk dostum, bana yardıma mı geldin?
Evet örümcek adam, seni asla yalnız bırakmazdım biliyorsun. Gel bakayım sen şöyle. Demek şehre bela oluyorsun ha?
Abi özür dilerim abi.
Hadi bakalım, uzun bir tatile çıkıyorsun şimdi.
Aa, geri geleceğim.
Vay, ne kadar uçtu öyle be.
Ben bile o kadar uçacağını tahmin etmemiştim.
Ama teşekkür ederim dostum, beni kurtardın.
Ne demek, sen de benim arkadaşımsın sonuçta. Bu şehri beraber koruyoruz.
Şu hale bak. Adam tek yumrukla beni hapishaneye yolladı resmen. Bir gün intikamımı alacağım. Buradan çıkayım, intikamımı alacağım.
İçimden bir his bu iş bitmedi diyor ya.
Aynen öyle. Ne zaman döneceği belli olmaz. Dikkatli olmak lazım.
Oo, ekip toplanmış gene. Ne var, sıkıntı mı var, olay mı var? Bana niye haber vermediniz ya?
Senlik bir şey yoktu Necmi ya, biz hallettik.
Ya arkadaşlar, bütün olayları siz çözerseniz ben ne yapacağım ya? Aldığım maaş hak etmiyorum resmen. Ya bir de canım sıkılıyor ya. Bütün olayları siz çözüyorsunuz. Ben alıştım olay çözmeye. Vallahi söz verin, bir dahakine beni de çağırın lan. Ne olur. Hulk kardeşim, ne olur beni de çağır ya, ne olur.
Tamam, bakarız bakarız.
Lan oğlum deve gibisin zaten, ne olur birazcık bana iş verin ya, ne olur hadi. Boynum ağrıyor oğlum sana bakarken, hadi ne olur.
Tamam, söz çağıracağız, tamam.
Vallahi sözümü aldım, ben gidiyorum. <laughs> Daha da kızdırmamak lazım, ne yapacağı belli olmaz bu devenin.
Kaç eşek kaç, yiyecek bu bizi, kaç. Seni yemeyeceğim Şirek, eşeği yiyeceğim sadece.
Kaçıyorum işte kardeşim, bu kadar kaçabiliyorum, bu kadar basıyor bu eşek. Tek beygir gücündeyim ben, tek.
Daha hızlı ol, daha hızlı.
Ya gene mahallede ne oluyor ya, ne oluyor, ne kargaşa bu ya? Ya olay istiyorum derken bunu kastetmiyordum ben ya. Tepegöz buraya gel Tepegöz.
Söyle Necmi, derdin ne? Hadi ama eşeği yiyeceğim daha.
Ya Tepegözcüm, insan mahallenin arkadaşını yer mi? Ayıp değil mi kardeşim?
Ama ben acıktım.
Acıkmış olman bir şey değiştirmez. Uyman gereken kurallar var. Hem yazıktır, günahtır, küçücük eşekten ne et çıkacak, ne yiyeceksin ya? Oho!
Ama ben ne yapacağım Necmi? Benim karnım aç.
Ya gideriz bir tane kebapçıya, doyururuz karnını. Ya kaç porsiyon yiyebilirsin ki?
En az 120 porsiyon yerim ben Necmi.
Oha! Çüş! Gel beni de ye diyeceğim ama yersin diye korkuyorum, söyleyemiyorum ya. Yok bende o kadar para yok, ben ödeyemem. Vallahi kebapçıya gidemeyiz. Git eşeği ye. Ne yapayım ya? Aha! Hayır yemesin. Eşeği yemesin kardeşim, yemesin eşeği.
Öf öf, eşek de yenmiyor. Kebapçıya da gidemiyoruz. Neyse başkanla konuşurum bir ara, sana ödenek çıkarır ya. Ne yapalım, seni doyuramıyoruz başka türlü.
Teşekkür ederim Necmi. Gidip evde bekleyeceğim şimdi. Çok mutluyum, çok mutluyum. Benim de karnım doyacak, ben de doyacağım. <laughs>
Adama bak ya. Adamın bir öğünü benim bir maaşımdan fazla. Olmaz böyle ya.
Necmi teşekkür ederiz. Az kalsın bizi yiyecekti ya.
Ya sıkıntı değil, o arada yapıyor öyle. Siz takmayın kafayı, size özel değil ya. Geçenlerde beni de yiyecekti, zor kurtuldum. Eğer yine bir sıkıntı olursa söyleyin. Benim adımı verin, benim adımı. O sonra sakinleşir.
Tamamdır, aklımda bulunsun. Hadi biz kaçtık.
Tehlike geçti artık, üstümden insan mi kardeşim, ne diyorsun ya? Ha? Beni araç gibi kullanıyorsun ya, yeter artık.
2 dakika dırdır etme Şirek. Geldik zaten ya. Dayan azıcık.
Profesörün yanına gideyim, bayağıdır sesi çıkmıyor.
Bu sefer yaptığım makine çok tehlikeli oldu. <laughs> Evet, iyilik için kullanılırsa güzel ama kesinlikle kötülerin eline geçmemeli. Hele ki şu düğmeye basarsak var ya, yandık yandık.
Selam profesör.
Aa! Eyvahlar olsun. Necmi, hakkını helal et.
Helal olsun profesör de bir sıkıntı mı var?
<laughs> Sıkıntı değil ya, sıkıntı değil. <laughs> Yaklaşık 3 saniye sonra havaya uçacağız.
Nereden geldim ben buraya ya?
<laughs> Bütün planlarım alt üst oldu. <laughs>
Ya acaba profesör şu düğmeleri yapmasam mı artık ya? Daha güvenli yap şu makineleri.
Bu da benim kulağıma küpe olsun o zaman. <laughs>
Vallahi senin yüzünden bir gün boş yere öleceğiz ha. <laughs>
Evet, bakıyorum durum oldukça kötü. Korkarım ki bu durum bize oldukça büyük bir zarara uğratacak. Ve en kötüsü de elimden gelen hiçbir şey yok. Of of, bu sonuçlar berbat. Ne yapacağız berbat sonuçlar?
Cüneyt abi doğruyu söyle Cüneyt abi, ölecek miyiz? Sonuçlar o kadar mı kötü? <laughs>
Doğruyu söyle Cüneyt, yoksa biz ölecek miyiz? Gerçeği söyleyebilirsin, benden asla saklama. Doğruyu söyle.
Sizde ne alakası var ulan? Siz gayet iyisiniz. Elimde at yarışı sonuçları var. Gene yattı. Gene üçüncü ayaktan yaktı. Ben bununla baş edemem. Vallahi bütün maaşımı gömüyorum, yeter ulan.
Ya Cüneyt abi, senin bazen sorunların olduğunu düşünüyorum ha.
Evet Necmi, bir sorunum var. O da sensin. Ulan her Allah'ın günü hastaneye gelinir mi lan? Sizin yüzünüzden sürekli fazla mesai yapıyorum. Sigortam var diye niye bu kadar boşa kullanıyorsun kardeşim? Döverim. Hepinizi döverim. Benim adım Doktor Cüneyt. Önce döver, sonra da tedavi ederim. Hipokrat yeminim var benim.
Ya o da olmasa zaten mahvedeceğim bizi abi ya. <laughs>
Naim!
Naim neredesin Naim?
Oy geldim da patronum, ne istemiştiniz ya? Yoksa büyük olaylar mı yapacağız ya, nereye patlatacağız? Siz isteyin, benim için emirdir.
Naim bu şive ne Naim, ne kadar kötüsün ya. <laughs> Şiveyle gelme Naim.
<laughs> Pardon patron. Biliyorsunuz Necmi'yi kandırmak için kılık değiştirmiştim ya. Öyle kalmışım ya. Bazen hatlar karışıyor, kendimi Mahmut zannediyorum.
Peki Naim söyle, plan nasıl gidiyor Naim?
Plan çok iyi gidiyor patron. Necmi'nin evine sızmayı başardım. Artık beni kendisinin ailesi gibi görüyor.
Ay bir şey diyeyim mi Naim abi? Bence bu plan hayatta başarılı olamaz ya. Ya senin Karadeniz'de olduğuna nasıl inanabiliyorlar? <laughs> Benim aklım almıyor cidden. <laughs>
Hakkı sen bir sus bakalım. Çocuk en azından bir şeyler deniyor ya.
Oy Hakkı, yemin ediyorum seni Karadeniz taklidimle fırırım burada he. Yemin ediyorum işkence ede de seni şive komedisiyle vururum ha. Tabancamın ucu koptu diye bağırır gezi durursun buralarda.
Ay Naim abi arada bir Ege şivesi kaydı sanki.
Ya onu karıştırma kardeşim, yapamıyorum işte ya. Bu kadar oluyor.
Naim sen ona bakma. Ben sana çok güveniyorum. Bence bu işin altından kalkarsın.
Siz yanımda olduğunuz sürece her işin altından kalkarım ben patron. Sizin için merak etmeyin. Dünyayı bile yakarım, dünyayı.
Ya dünya bize lazım Naim. Biz de içinde yaşıyoruz ya.
Of patron, of.
Bölüm devam edecek. Abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. İlk sen haberdar ol.